Merhaba sevgili dostlar. Ben Deniz Gözdenur Osmanbeyoğlu. Bugün sizlere monopollü rekabet teorisini anlatmaya çalışacağım. Umarım ki sizlere bana bahşedilen süre zarfında verimli bir anlatı yapabilirim. Öyleyse yüksek müsaadenizle başlayalım. Ölçeğe göre artan verimler ve eksik rekabet modellerinin daha fazla irdelenmesi, dış ticaret teorisinin günümüzdeki en etkin yönüdür. Endüstri içi ticaret alanına yönelik ilginin artması, eksik rekabet modellerini daha çok gündeme getirmiştir. Kısaca açıklamak gerekirse, endüstri içi ticaret tezi, aynı sanayi grubundaki farklılaştırılmış ürünler ticaretinin dış ticareti açıklamada daha fazla önemli olduğuyla ilgilidir. Monopollü rekabet teorisi 1933 yılında Chamberlin tarafından geliştirilen teorinin dış ticarete uyarlanmasıyla ortaya çıkmıştır. Teori, standart uluslararası ticaret teorisinin ya da faktör donatımı teorisinin malların homojenliği varsayımına karşı çıkar. Bu varsayıma göre ticarete giren malların birimleri homojendir. Yani birbirinin tıpatıp aynıdır. Homojenlik tam rekabet piyasasının koşullarından biridir. Bu varsayımdan şu sonuç çıkartmak gerekirse aynı mal bir ülke tarafından hem ihraç hem ithal edilemez. Oysa gerçek yaşamda bunun tersi, yani aynı malın bir ülke tarafından hem ihraç hem ithal edildiği görülmektedir. Monopollü rekabet piyasasında birbirleriyle rekabet eden çok sayıda firma bulunmaktadır. Lakin bu firmalar tam rekabet piyasasında olduğu gibi homojen bir mal yerine farklılaştırılmış mallar üretmektedir. Şöyle ki, faktör donatımı teorisi malları homojen kabul eder. Ki zaten bu tam rekabet varsayımının bir sonucudur. Gerçekte ise sanayi mallarının çoğu homojen değildir. Mal farklılaştırılması, bu kavramın üzerinde biraz daha durmak ve bu kavramı biraz daha açmak istiyorum. Belli bir endüstride bir malın bileşimi, kullanılışı, görünümü en azından markası bakımından aynı endüstride üretilen öbür mallardan farklı olmasıdır. Arkadaşlar, zaten monopol rekabetin en önemli özelliklerinden biri ürün farklılaştırmasıdır. Bu ambalajlama ile olabilir, satış yeri ile olabilir, müşteri hizmeti göz önünde bulundurulabilir, reklamlar ve hatta taksitli satışlar bile olabilir. Ürün farklılaştırmasının en temel örneklerinden biri otomobillerdir. ABD yapımı Chevrolet, Alman yapımı Mercedes. Teknik olarak aynı hizmete hizmet ederler, işlevleri aynı.
Lakin aynı değillerdir. Devam edelim. Tüketicilerin bilincinde her ne sebepten olursa olsun bir malın farklı olduğuna dair bir inancın oluşması o malı farklı kılmaya yeterlidir. Çok basit bir örnek vermek istiyorum kafanızda bir şeylerin canlanmasını istediğim için. Arkadaşlar, hatta doğa bile ürün farklılaştırmasını bir örnektir bir bakıma. Örneğin aynı kokuya sahip olmasına rağmen ben kırmızı gülü sever ve tercih ederim. A kişisi sarı gülü sevsin ve onu tercih etsin. Yani arkadaşlar, önemli olan malın alıcının gözünde diğer satıcıların mallarına göre tercih edilir ve kolayca vazgeçilemez olmasıdır. Örneğin piyasada çok sayıda ayakkabıcı vardır ve her birinde fiyatlar da farklıdır. Zira alıcının gözünde ayakkabının kalitesi değişir. Yani tüketicinin gözünde metro altında satılan ayakkabı ile Nike markalı ayakkabı aynı değildir. Ürün farklılaştırması birbirleriyle rekabet halinde olan firmalara aynı zamanda bir çeşit monopol gücü kazandırmaktadır. Doğru. Fakat piyasaya giriş önünde engeller yoktur. Yani çok sayıda firma bulunabilir. Dolayısıyla her firmanın piyasa payının küçük olması sebebiyle bir firmanın fiyat politikası diğer firmaları pek etkilemez. Teori bakımından önemli bir sınıflama, endüstriler arası ticaret ve endüstri içi ticaret şeklindeki ticaret sınıflamasıdır. Faktör donatımı teorisi, uluslararası ticaretin tümünü açıklamak ister. Monopollü rekabet teorisi ise aynı faktör donatımına sahip sanayileşmiş ülkelerin kendi aralarında gerçekleştirdikleri iki yönlü ticareti açıklar. Monopollü rekabet teorisi yalnızca endüstri içi ticareti açıklamaya yöneliktir. Endüstriler arası ticaret, birbirine benzer olmayan ya da bütünüyle değişik endüstriler tarafından üretilen malların alım satımıdır. Yani kabaca söylemek gerekirse tarım malı satıyorum, sanayi malı alıyorum. Endüstri içi ticaret ise aynı endüstriye ait farklılaştırılmış malların alınıp satılmasıdır. Tekrar kabaca belirtmek gerekirse sanayi malı satıyorum, sanayi malı alıyorum. Başka bir deyişle bir ülkenin aynı endüstri kapsamındaki farklılaştırılmış malları hem ihraç edip hem ithal etmesidir. Buna iki yönlü ticaret adı da verilir. Özellikle sanayileşmiş ülkeler arasındaki ticaretin önemli bir bölümü bu türdendir.
Teori, sanayi malları üzerindeki iki yönlü ticareti ölçek ekonomileri ile açıklar. Sanayi kesiminde firmalar çoğunlukla ölçeğe göre artan getiri, yani azalan maliyet, artan verim koşulları altında çalışır. Bunun doğal sonucu monopolcu rekabet piyasasının ortaya çıkmasıdır. Bu durumda firmalar çok sayıda farklı türde mal üretmek yerine bir ya da birkaç tür mal üretmeye yönelir. Böylece uzmanlaşma başlar. Daha etkin teknolojiler kullanılır. Ölçek ekonomilerinden yararlanılır. Ülke uzmanlaştığı mal türünün ihracatçısı durumuna gelir. Öbür mal türleri başka ülkelerden ithal edilir. Çok sevgili arkadaşlar, ölçek ekonomileri konumuzla yakından ilgili olduğu için çok fazla detaya girmeden, içeriye çok fazla inmeden kısa bir bilgi vermek istiyorum. Günümüzde üretimde etkinliğe daha fazla önem verilmekte ve üretim ölçeği çok büyük olduğu için birçok sanayi dalı ölçek ekonomilerine sahiptir. Ölçek ekonomileri geniş iç piyasaya sahip ülkelerin ölçek ekonomileri ve azalan maliyetler avantajına sahip olduğunu iddia eder. Bu ülkeler ölçek ekonomilerinin etkili olduğu malları ihraç ederek diğer malları ithal eder. Böylece ölçek ekonomileri yoluyla malları daha etkin üretmeyi sağlayan sınırlı ürün yelpazesinde uzmanlaşma imkanı ortaya çıkar ve bütün mal çeşitlerini tüketmek için birbirleriyle ticaret yapar. Daha kısıtlı ürün yelpazesi üzerinde uzmanlaşma sonucunda elde edilen içsel ölçek ekonomilerinden faydalanan firmalar, düşük ortalama maliyetler sonucunda yakın ikame malı olan farklılaştırılmış ürünler üretmekte ve üretimini yapmadıkları malları ithal etmektedirler. Yani özetle diyebiliriz ki monopollü rekabet teorisi uluslararası ticareti, endüstri içi ticaret, mal farklılaştırması, ölçek ekonomileri ile, endüstri içi ticaret ise mal farklılaştırması ve ölçek ekonomileri bağlamında açıklamaktadır. Sevgili arkadaşlar, söylemek isterim ki monopolcu rekabet piyasasına yöneltilen eleştiriler de mevcuttur. Şöyle ki, monopol piyasasında olduğu gibi monopolcu rekabet piyasasında da firma dengesinde fiyatlar marjinal maliyetin üstünde olup ekonomik etkinlik sağlanamamaktadır.
Ekonomik etkinlik fiyatların marjinal maliyete eşit oluşudur. Ürün farklılaştırması için özellikle devamlı yeni tasarımlar ve reklamlar için yapılan harcamalar maliyetleri artırır ve artan maliyetler yüksek fiyatlarla tüketicilere yansır. Olumsuz yönü gibi olumlu yönü de vardır. Ürün farklılaştırması tüketiciler için çeşitlilik sunar ve değişik tüketici tercihlerinin tatmininde olumlu bir rol oynar. Sürekli olarak yapılan yenilikler tüketiciler için sürekli yeni ürünler ve dolayısıyla yeni tatminler anlamına da gelir. Evet arkadaşlar, konumuzun ve bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir kusurum olduysa affola. Sabrınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, esen kalın.